Ah, işte polis arabası Matilda Krokomil'i kovalıyor. Krokomil, çalmak kötüdür. Dikkat! Matilda, iyi misin? Ah, bu acı verici olmalı.
Hmm.
Bak Tom, Matilda yaralandı.
Hi, hey.
Ona yardım edebilir misin?
Mm.
Matilda, Tom tamirde uzmandır.
Ah.
Seni atölyesine çekecek ve tamir edecek.
Yay!
Güzel garaj. Neyi düzeltmeliyiz Tom?
Mm.
Matilda'nın tamponu kırılmış ve onun arka aynasını değiştirmeliyiz. Pekala, ne yapacağını biliyorsun Tom. Tamponla başlayalım. Bu doğru boyut mu?
Mm-mm.
Bu daha iyi.
Yay!
Hmm.
Mm. Mm. Mm.
Oh.
Mm. Mm.
Aferin. Başka ne yapmamız gerekiyor?
Huh. Eh.
İyi fikir Tom. Matilda'ya yeni bir dikiz aynası bulalım.
Ha ha. Huh. Ha ha. Hey hey hey. Mm. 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 Eh eh.
Daha iyi değil mi? Harika. Mükemmel. Yepyeni gibisin Matilda. Matilda şimdi hırsızı yakalamak için geri dönebilecek mi?
Ha ha.
Ee, ne oldu Tom?
Eh eh eh.
Yapacak bir şey daha var. Polis biraz daha güvenli mi çalışmalı acaba? Aha, anladım. Bu bir hava yastığı. Hırsızı yakalayalım. Hadi.
Way! Woo! Yay! Uh-huh.
Aa, Krokomil burada. Dikkatli olun çocuklar.
Hi hey. Wow! Eh.
Vay canına, hava yastığın gerçekten işe yarıyor Matilda.
Whoa!
Krokomil, tutuklusun.
Ooh.
Yay!
Her zamanki gibi harika bir iş çıkardın Tom.
Hey.
Yakında görüşürüz.
Uh.
Hey süper tekne, petrol sızıntısını mı temizliyorsun? Aferin, devam et. Aa, yağda yıkanmak üzeresin. Uh, ucuz atlattın. Eyvah, gelen dalga çok büyük. Ne yağlı bir karmaşa. Önce bir yıkamaya ihtiyacın var. Selam Tom, bir misafirin var.
Huh?
Ah, süper tekne. Kimin yıkanmaya ihtiyacı var bil bakalım.
Oh. Hmm. Hmm.
Kontrolden önce yükten kurtulalım.
Mm-hmm. Mm. Uh-huh. Oh.
Tekrar deneyelim.
Ah. Ah.
Güzel. Şimdi ne kadar kirli olduğumuza bakalım.
Mm.
Aa, yağlı yapışkan yağ lekeleri
Ho ho ho.
ve sümüksü bir yağ ve yosun karışımı.
Hey.
Başlamaya hazır mısın? Biraz sabunla başlayalım. Bak, çok fazla baloncuk var. Yapış yapış vücuduna bir kese yapalım. Çok rahatlatıcı değil mi? Yağ lekelerinin ve yosunların bir kısmı çıktı. Silecek kalan lekeler üzerinde çalışacaktır. Kısa sürede tertemiz olacaksın. Bak, tüm lekeler gitti. Durulanma zamanı. Ah, ne kadar da canlandırıcı. Çok güzel parladın. Hadi seni kurutalım. İşi bitirmek için serin bir esinti. İyi görünüyorsun süper tekne. Geri dönüp yağı temizlemeye hazır mısın?
Oh.
Tom, süper tekne için başka bir şeyin mi var?
Hey.
Aha, petrol sızıntısını kolayca temizlemene yardımcı olacak bir süper vakum.
Hey.
Teşekkürler Tom. Görüşürüz. Vay, bu süper vakum tüm yağı emiyor. Neredeyse bitti.
Aa, başka bir dalga. Yağı temizle, çabuk. Vay, ne havalı değil mi? Süper vakum sayesinde sen ve okyanus tertemizsiniz. Hey bebek örümcek adam, bir hazine avında mısın? Oh hayır, hazineyi kaybetmek üzeresin. Güzel, çabuk alsan iyi olur. Oh hayır, dikkat et. Bebek örümcek adam yaralandı. Onu garajında tamir edebilir misin?
Mm-hmm. Hey, hey.
Ağ atıcısına bir göz atılmalı.
Hmm.
Bu düşüş ağ fırlatıcısına zarar vermiş. Ve bir jant kapağını kaybetmiş. Tom, meydan okumaya hazır mısın? Hasarlı kolu değiştirelim. Onu kesmek için bir testere.
Hey, hey. Uh-huh.
Aa, ağ atıcı arızalı. Panik yapma, rahatla ve çıkar onu.
Way. Hmm.
Sorun yok. Tom yardım etmek için burada. İşte yaptın. Yeni bir kol alalım. Görünüşe göre Iron Man'in mıknatısını istiyor. <laughs> Hala istiyor musun acaba? Yeni kol için hazır. Çok daha iyi. Yeni bir jant kapağı alalım. Ah, mükemmel uyacak bir tane var.
Way.
Süper kahramanımız normale döndü. Hazine avını tamamlamaya hazır mısın? Görünüşe göre Tom'un süper kahramanımız için bir şeyi var. Aha! Çarpışma durumunda korumak için bir hava yastığı. Teşekkürler Tom. Güle güle. İşte burada. Bir şeyler yap. Huh, hava yastığı kurtarmaya geldi. Kendi güvenliğini asla gözden kaçırma. Hey süper kamyon polis arabası, bebeklerin karşıdan karşıya geçmesine yardım mı ediyorsun? Aa, top için geri dönmen gerekecek. Ah hayır, dev hayvanlar da onları istiyor. Hadi uzaklaşıyorlar. Şimdi koşmak için en iyi zaman olabilir.
Yay! Hmm? Hi, hey.
Hey Tom, süper kamyon polis arabasının yardımına ihtiyacı var. Onu garajında tamir eder misin?
Mm-hmm.
Onarıma başlayalım.
Yay! Mm.
O hasarlı tamponun değiştirilmesi gerekecek.
Mm-hmm.
Ayrıca yeni bir jant kapağına ihtiyacımız olacak. Tom, meydan okumaya hazır mısın? Kırık tamponla başlayalım.
Mm-hmm.
Bir tornavida mükemmel bir şekilde işe yarayacaktır.
Mm. Mm. Mm.
Tom, süper kamyon polis arabası için doğru tampon hangisi?
Mm.
Hmm, ona daha güçlü bir tane versek daha iyi. İşte bu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Güzel oldu.
Mm.
Şimdi kırık jant kapağını halledelim.
Mm. Mm-mm.
<laughs> Sonunda İngiliz anahtarını buldun.
Mm.
Tamam Tom, hangisi süper kamyon polis arabasına uyar? Bence de kesinlikle bu.
Hey.
Süper kamyon polis arabası nihayet eski haline döndü. Ahem, dev hayvanlar, hala topumuzu vermiyor musunuz? Tom, süper kamyon polis arabası için başka bir şeyin daha mı var? Aha, topu geri almanıza yardımcı olacak bir telekinetik ışın. Teşekkürler Tom, görüşürüz. Bak, dev hayvanlar topu geri vermiyor. Aa, onlar burada. Çabuk telekinetik ışınını kullan. <laughs> Bunun nereden geldiğini anlamadılar. Telekinetik ışınınla uğraşamadılar. Her zorluğun bir çözümü vardır. Merhaba Krokomil. Ne güzel bir gün değil mi? Yavaşlamalısın ve tadını çıkarmalısın. Ne yapıyorsun? Çok tehlikeli. Işığın yeşile dönmesini bekleyin. Oh hayır, dikkat et. Krokomil, iyi misin? Çekici Tom'un yardımına ihtiyacın var. Krokomil yol güvenliği ipuçlarına uymadı ve bir kaza geçirdi. Tam bir onarıma ihtiyacı var. Krokomil, başka arabalara da zarar verebileceğini görmüyor musun? Bir daha yapma. Şimdi gidip şu hasarları düzeltelim. Neşelen Kroko. Sırt omurganız hasar görmüş. Kımıldama, dahası var. Farlarınızdan biri bozuk. Tom, başka bir şey fark etmedin mi? Krokomil'in jant kapağı eksik. Tamam, başlama zamanı.
Mm. Huh. Uh, hmm.
Kroko için hangi boyut mükemmel olur? Orta, küçük veya çok büyük bir omurga. Haklısın, bu harika görünür.
Hey. Mm-hmm. Hmm.
Daha iyi hissediyor musun? Tom, lütfen bize altın bir jant kapağı ver. Bu kırmızı. Bu mor.
Oh.
Evet, bu altın.
Hey, hey.
Farları unutmayalım. Kroko'ya hangi far yakışır? Doğru.
Hmm.
Hepsi bitti işte. Şimdi daha iyi hissediyor musun Krokomil? Tom'un senin için özel bir hediyesi var Kroko. Merak etme Kroko, bu sadece bir hediye. Bu sana çok hızlı gitmemeni hatırlatacak. Hadi bir test edelim. Çok hızlı giderseniz veya kırmızı ışıkta durmazsanız korna sizi uyaracak. Hoşça kal Tom. Harika tempo Krokomil. Dikkatli sürmenin neden önemli olduğunu anladın mı? Krokomil, kırmızı ışıkta durmalısın. Dikkat et. Yol güvenliğinin büyük bir parçası bu. Yaşasın. Testi geçtin. Hey Tom, kontrollerinde her zaman tutarlı ol.
Mm-hmm.
Aa. Hey Amber Robot, bebek örümcek adam gösteri yaparken kaza mı yaptı? Tom, lütfen önce onun gitmesine izin ver.
Uh-huh.
Korkmayın, bu sadece bir X-ray cihazı. Ay, Amber bir şeyler yap.
Oh.
Dikkat et. Makinelerden korkuyor musun? Endişelenme Amber. Tom onu garajında tamir edecek. Teftiş için hazır mısın? Kolun şekilden şekle girmiş.
Oh. Mm-hmm.
Ve ön tamponun hasar görmüş. Ama Tom seni iyileştirecek. Başlamaya hazır mıyız?
Yay!
Bükülmüş kola bir yara bandı koyalım. Ha? Yara bandından da mı korkuyorsun bebek örümcek adam?
Oh.
Gel bakalım bebek örümcek adam. Geçti artık. Hay aksi, dikkatini dağıtmalıyız.
Jöleli fasulye, bunlar mükemmel iş görür. İşe yaradı. Hemen tamiratı yapalım.
Yay!
İşte penseler.
Hmm. Way!
Şimdi mavi yara bandını beğendin demek. Tamponu tamir edelim.
Uh-huh. Hey.
Tom, doğru beden var mı?
Ha ha.
Evet, hemen buldun.
Yay!
Bebek örümcek adam nihayet eski haline döndü. İkiniz de gitmeye hazır mısınız?
Mm-hmm.
Kolunun tamamen iyileşmesi için yara bandına dikkat et.
Huh. Hey.
Tom'un senin için başka bir şeyi daha var gibi görünüyor. Aha! Bir hava yastığı. Tekrar ezilme ihtimaline karşı.
Yay!
Yavaş bebek örümcek adam. Kolun henüz yeni iyileşti. Ay, bu çok uzak. Dikkat et! Vay be, bu çok yakındı. Tamamen iyileşene kadar dublörlüğe ara ver, tamam mı? Teşekkürler Amber. Tom'un kontrol zamanı geldi.